Arkadaşlar bu daha önce size bahsettiğimiz toplar. Bu uzatma çubukları. Bunu şu yuvaya takınca çevirip çevirip durduğu yere kadar gönderiyoruz. Aynen bu şekilde. Bu sıkıştı. Onlar mantar tip. Bu top tipler. Bunu uzatma çubuğu da bu şekil. Bunu da buradan sıkıştırıyoruz. Olay bitti. Şimdi bu kabağın içini görüyorsunuz. İç kabuğu gördünüz. Ağzını fazla açtık. Size daha detaylı gösterebilmek için. Bu çubuğumuzu şarjlı veya elektrikli bir matkaba takacağız. Şimdi bu kabağı, bu ma-, mantar tipli başlığın kabağı nasıl temizlediğini göreceğiz. Gördük mü? Bu kabağın temizlenme süresi en fazla iki dakika. Bu başlıklar kum kumdur. yirmi, kırk ve altmış kumlardır. yirmi, kırk ve altmış kumlardır. Kabağın kalınlığına, inceliğine göre siz kum çeşitlerini kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Kaçırmayın derim. Bu başlıklar Gourd Arizona'da otuz altı dolara satılıyor. otuz altı dolar çarpı Türk lirası eder yüz sekiz lira. Bizim arkadaş İstanbul'dan bunları size getirdi. Uzatma çubuğuyla birlikte. Bunlar otuz beş lira. Bu mantar tipliler de uzatma çubuğuyla birlikte elli lira. Kabak içi temizleme cehennem azabından kurtulun. İyi günlerde kullanın.